Şöyle bir baktığımızda hayatımızda bence olgunluk içimizdeki çocuğu öldürmekle alakası yok arkadaşlar. Yani bundan hiçbir alakası yok. Yine eğlenelim, yine gülelim. Ciddi konular farklı bir şey. Eğlenmek farklı bir şey. Ama olgunluk öyle değil. Olgunluk ne yapıyorsun sen? Bir başkasının zarar görmesini, bir başkasının ne bileyim hayatını zora bırakmaması gibi bir şey. Bile bile dedikodu yapmak, bile bile birini kızdırmak, bile bile birine ihanet etmek. Hani o kadar etrafımızda arıza, hurda, ikinci el virüs, bakteri gibi insanlar var ki hiç mi bu insanlar, aa ben biraz olgunlaşsam daha iyi olur. Bence olgunluk çok güzel bir şey. Bence çok güzel bir şey tabii. Çünkü nedir? Özür dileyebiliyorsun, yumuşak başlı olabiliyorsun insanlar da. Bu kadar güzel olmasına rağmen neden insanlar bu olgunluğu sevmiyor diye baktığınız zaman insanların altyapıları, donanımları donanımmış gibi görünüyor ama donanım o değil. Mesela nedir? Biz bilgi diyoruz ya, o bilgi bilgelik değil arkadaşlar. Şimdi hayatın içinde bilgi ikiye ayırmak gerekiyor. Çünkü neden bilgi ikiye? Bazı bilgiler davranışlarımıza dökülen bilgiler vardır ki buna bilgelik diyoruz biz. Bilgi demiyoruz, bilgelik diyoruz. Artık belli bir yere gelmiş, erişmiş gibi. Bu davranışlarıyla insanı belli bir yere çekiyor. Mesela genel olarak insanların heyecanla yaptığı, eline yüzüne bulaştırdığı şeyler tecrübelerin getirdiği alışkanlıkla düzgün bir şekilde yapıyorsa bireyi olgun olarak tanımlayabiliyoruz. Doktorlar diyelim ki o kadar biliyorlar sağlığın ne kadar iyi olduğunu, kötü olduğunu hepsini biliyorlar. Peki bile bile neden alkol kullanıyorlar? Bile bile neden sigara içiyorlar? Bile bile bazen o uyuşturucu hapları onlar kullanıyor. Burada bunu düşünmemiz lazım. Veya bir hakim, savcı bile bile neden trafiği o da engelliyor? Bir polis mesela, polis de kıyafetini çıkarttığı zaman niye suç işliyor diye bakıyorsun sen. Bunların hepsi insanların ne kadar dengesi olur. Mesela evli bir bakıyorsun bir aile yemeğine gidiyor. Eşinden ayrılıp dışarı çıktığında bakıyorsun ki çapkınlık yapıyor, değil mi? Ya bir bakıyorsun ki o gördüğün efendi terbiyeli adam bir bakıyorsun dışarıda daha farklı. O psikolog, hastalarını tedavi eden doktor, psikolog insan bir bakıyorsun ki dengesiz dengesiz hareketler yapıyor. Bazen manyakça hareketler yapıyor. Bazen öyle hareketler yapıyor ki diyorsun ki imam yaparsa cemaat ne yapsın dersin. Yani çocuksu ve ciddi bir şey değil bu. Aslında bu davranışlarla ilgili bir şey. Düşüncelerle ilgili bir şey. Peki erkekler neden geç olgunlaşıyor veya kadınlar neden geç olgunlaşıyor diye sorduğumuzda sağlıklı bir aile düzeyi mutlak suretle olgunlaşmayla ilgili şunu söyleyeyim. Bir kere ailede olgunluk. Çocuk ne yapıyor? Anneyi, babayı, şunu bunu görüyor.
Adam diyor ki ben imamım diyor, değil mi? Namazımı kıldırıyorum diyor ama gece olduğu zaman diyor adamın cemaatle anlatmış olduğu şeyleri hayatında uygun olmadığını görüyorsunuz. Bazı insanlar bir bakıyorsunuz ki erdemlikten, dürüstlükten, ondan, olgunluktan sözü, davranışlarına bakıyorsun bir şey yok. Çünkü adam olgun değil. Sözlerini içselleştiremez. Sözler sadece böyle havada kalan kelimeler. Hani bazen oluyor ya kendi aramızda, ay seni çok seviyorum, seni şu. Bu sözümüzün arkasında duramıyoruz. Neden? Çünkü olgun değiliz. Olgun olmadığımız için çok çabuk sinirleniyoruz, çok çabuk gaza geliyoruz, çok çabuk aldatıyoruz, çok çabuk defterden siliyoruz, çok çabuk şunu yapıyoruz, çok çabuk bunu yapıyoruz. Bunları biliyoruz. Bu eğitimlerde de bunlar net bir şekilde gördük arkadaşlar.